Bir, bir, bir.
Dinle bak, sen söylesen ya. Hasanoğlu Tarım, Hasanoğlu Tarım. Hasanoğlu Tarım, Hasanoğlu Tarım. Maşallah maşallah.
Kaçta çıkacak abi bu? Hadi bir, hadi bir. Güldane bak burası.
Ben Bir çuvalı.
Ben önden önden gidiyorum.
Getir getir. Geleceğim. Bismillahirrahmanirrahim. Öncelikle e, herkese hayırlı cumalar diliyorum. Afyon Şuhut'un Hasanoğlu Tarım olarak e, bu seneki kışlık patateslerimize, e, ürünlerimizi hasada başladık. Allah'ımıza binlerce şükürler olsun ki verimlerimiz, dekoltelerimiz gayet güzel. E, İnşallah lezzet farkıyla bu yılı güzel bir sezon olarak geçirmeyi e, temenni ediyoruz. Allah buna şükürler olsun. Geçtiğimiz yıl çok sıkıntılı bir dönemeç yaşadık. Mallarımızı pazarlayamadık. Ürünlerimiz fazlasıyla arttı, rezil oldu. İnşallah e, bu lezzetli patatesleri e, ülkemize, vatandaşlarımıza sunacağız. Güle yani hayırlı bir e, yurt dışına da gönderiyoruz şu anda. Bugün Dubai'ye mal gönderiyoruz. Allah inşallah bunun devamını getirmeyi nasip eder. Emekçi kardeşlerimiz gerçekten geçen sene çok rezil oldu. Biz de bu işin hem üreticiliğini hem de e, pazarlamasını yapan bir firmayız. Hasanoğlu Tarım olarak. E, ülkemize böyle bir emek sarf ettiğimiz için de gurur duyuyoruz. Elbette emeğimizin karşılığını alıyoruz ama yaptığımız iş gerçekten e, zahmetli ve e, sıkıntılı bir iş. Şükürler olsun. Vatana millete hayırlı olsun inşallah.
Peki ne kadar alıyorsunuz? Ne kadara satıyorsunuz patates? Şu anki piyasası nedir?
Buradaki çiftçi kardeşimden bin altı yüz lira toprak altı aldım ben bu ürünü. bin dokuz yüz liraya araba üstü e, tabir ettiğimiz işçiliği bize ait o şekilde pazarlama yapıyoruz. Bugün bir araba Dubai'ye gönderiyoruz nasip olursa. Bir araba da iş piyasaya gönderiyoruz. Artarak ürünlerimiz devam edecek. Hasatlarımıza yeni başladık. İnşallah E, bereketini Cenab-ı Allah arttırır. Memleketimizde de hayırlı uğurlu olur. Bu ihracatların da devam etmesini istiyoruz. Çünkü
Peki e, Şuhut'ta ne kadar patates üretiliyor şu anda?
Şuhut'ta takriben e, eskilere göre bu sene gerçekten girdiler çok pahalı olduğu için ürün dekoltemiz e, ekim hasat değiştirme gereği duydu insanlar. iki yüz elli bin ton e, hacmi olan ilçemiz bu sene yüzde yüz elli bin ton civarında hasat e, bekleniyor.